İbrahim olur adı onun Çağırır sözün özüne İbrahim olur adı onun Çağırır Rabbin ipine Ne güzel kul ne güzel öl örnektir İbrahim tek başına ümmettir Dikilir zalimin karşısına Gül toplar ateş bahçelerinden Ne güzel kul ne güzel örnektir İbrahim tek başına ümmettir Dikilir zalimin karşısına gül toplar ateş bahçelerinden İbrahim olur adı onun Rabbinden gelen müjdedir İbrahim olur adı onun sınır Rabbin gücüne ne güzel kul ne güzel örnektir İbrahim tek başına ümmettir Dikilir zalimin karşısına Gül toplar ateş bahçelerinden Ne güzel kul ne örnektir İbrahim tek başına ümmettir Dikilir zalimin karşısına Gül toplar ateş bahçelerinden